Nedir küçük bir tohumun kaderi? Nedir? Kim görebiliyor bakınca ona? Acaba bir tohumcuk neye gebedir? Neden sır vermiyor kader insana? Rabbim kat kat esrar perdesi altında kalan her şeyin üstünde sathi ve yalan bir kabuk aldatıp beşeriyeti. Bir biley taşının çarkından çıkan kıvılcımlar kadar fani, ömürsüz, cılız ışıklarla avutup gider. Üstelik vermişken cümle enbiya, asfiya, meçhulden haber. Kaderin kapısı kilitli hala. Her şeyin derunu gizli bir mahzen. Kader lütfederse yaban incirlerine, kayalar üstünde bir hayat verir. Eğer dilemezse o bir tohumu bir tırtıla veya kuşa yedirir. Hem de en mümbit toprağın olduğu yerde. Çünkü her tohum gebe değildir başka bir ferde. Yalnız kendi nefsini taşır bazısı. Ama öyle yazılmışsa yazısı, kimi bazen milyonları yüklenir, ardından neslinin ummanı gelir. İnsan da bir tohum, his de, fikir de. Eğer bunlar için Rabbim diler de engin bir bereket takdir ederse, neye bali olur her biri en son? Kim sığdırabilir bunu idrake? Hiç kimse, hiç kimse. Aciz bir kulun olduğuma bakmayıp Rabbim, nasıl bir davaya giriştim ama. Fakat sahibi kerem olan, fakat ümid ederim sahibi kerem olan senden salahı hal eyleyip bana ihsan. Sonra his ve düşüncelerimi şerefli rızan ile kılıp meluf ve beraber ve içine derc eylediğim kelimelerin bir hudut bereket olsun kaderinde. Onun ümmetiyle birlikte bu fakire de öyle bir imanlı teselsül bereketi ver ki ardından iman kafileleri ta ebediyete varsın. Rahmeti her şeyi aşmış olan sen, kerem sahibi Allah'sın, lütuf sahibi Allah'sın.